Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte geometrik dash yükleyeceğiz. Parasız Google'dan yükleyeceğiz. Ee, ben yanlışlıkla geometrik dash çekerken uygulamayı sileyim, şey geometrik dash Lite'ı Lite'ı sileyim derken diğerini silmişim. O yüzden şimdi gel, size göstererek yükleyeceğim. <laughs> Ben Toca Boca indirmeye çalıştım ama olmadı. Şuraya Geo Dash A P K hilesiz yazıyorsunuz ama hileli oluyor direkt. Ee, Android Oyun Club Geometrik Dash A P K alışverişleri Android Oyun Club, buna basıyorsunuz. Hı, geldik şimdi. Sonra oyuna devam. Ondan sonra gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Bu mod bilmem ne A P K indir. Bekliyor. Şu sitelere falan tıklamayın. A P K indir. Sonra A P K indir. Oyun A P K'dan buraya basıyoruz. Dosyayı indir diye. Hı. Yükleniyor. Lütfen sayfadan ayrılmayın. İşte indirilmeye hazırdı. Buraya tık, sakın telefona girmeyin. Şurada bir tane çarpı var bakın. Şurada. Ona basın. Sonra şu şeyin üzerinde burayı onaylayın bak. Şurada geometrik dash şu Android var ya. Ona tıklayın, bekleyin. Ben niye olmadı? Hı. Tekrar indir. Üstte şey çıkması lazım, çıkmadı. Sonra buradan ayrıntılar diyoruz. Ayrıntılar dememize gerek yok ama. İşte burada geometrik dash yükleniyor. Yüklenince şu ama bize ne göstereyim bakın. Şu şöyle oluyor bu yüklenince. Hatta yükleniyor şuradan. Görün. Ben bunu beklemek istemiyordum ya. Heh, yüklenince işte böyle oluyor. Sonra buna tıklıyoruz. Bilinmiyor diyor. He, bak. Sonra bunu yükle diyoruz. Falan çıkacak. Ben de şaşırdım ama sonra kabul ettim. Bilmiyorum işte. O yüzden kabul ettim.
Bir kadar yüklemiştim ya, o yüzden. Düt lü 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 li li. He, yükleniyor, direkt yükleniyor, çıkmadı. Heh, çıktı. Bakın bu güncel güvenli olmayan uygulama engellendi. Buradan gidiyoruz. İşte şurada bir tane aşağı doğru ok vardı. Tam şurada aşağı doğru ok var. Yine de yükleyin diyoruz. Sonra bir okuyun, ona göre yüklemez, yüklemezsiniz. Yüklemezsiniz. Elim dönmüyor. Aç dediğimizde vermeyin. Ben yine de reddediyorum. Telefona izin vermeyin. Ben izin vermedim zaten. Tamam, bir şey olmaz deyin oraya. Robotop. Geometrik Dash yükleniyor zaten. Direkt böyle. Hemen buradan gidiyorsunuz. Karakterinizi seçebiliyorsunuz. Bakın, bir sürü karakter var. Bunların normalde hepsi kapalı. Ben uçaklarımı falan hazırlayayım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Canlarımsınız. Görüşürüz.